Evet arkadaşlar, Şiyar Oyunda'ya hoş geldiniz. Facebook'tan bil ve fethet oynayacağız. Evet. 19. seviyeyim. <clears throat> Evet, oyuna başlayalım. <clears throat> Bizim kalemiz şu. Evet, papağanı kullanıyorum. İkranur isimli kişi benden önce yanıtı cevapladı ve iki askeri ilk başta o koyacak. Ben bir asker koyacağım. <clears throat> Şuraya.
Tahmin et.
Çok geç koyduk. <clears throat> Ve bir şey alamadık. Evet, 2014'müş, 2015 dedim ama gene de aldım.
Mango Eurovision hangi 2010 diyelim. <clears throat> Evet. Savaş başladı.
Savaş başlıyor. Birinci tur. Hazır ol.
Evet, bize saldırdı. Pamuk Prenses romanındaki Edi Cüce'nin mesleği nedir?
Çabuk ol.
Madencilik diye biliyordum. Doğru.
Kale saldırısı.
Hangisi Türkiye'nin komşusu değildir? Estonya. <coughs> 144 sayısı kaç yüzdeden oluşuyor? 19 diyelim. 12'miş. Biz kazandık. Örs kemiği aşağıdaki organlardan hangisinde bulunur?
Çabuk ol.
Kalp diyelim. Kulak. <clears throat> Hangisi TRT'de gösterilmiş olan bir dizidir? Leyla ile Mecnun. Osmanlı İmparatorluğu'nda Murat isimli kaç padişah vardır? 4 diye biliyorum. 5'miş.
Son kule.
Yer kabuğundaki titreşimleri kaydeden cihazın adı nedir? Dalga çubuğu değil, sismograf.
İkinci tur. Kale saldırısı.
Aşağıdaki spor branşlarından hangisi bir takım oyunudur?
Çabuk ol.
Doğada kaç çeşit saf madde vardır? 2 diyelim. O tuttu. Ve kalesi bizimdir.
Kırmızı İmparatorluğu fethettin. Öne geçtin. Hazır ol.
Evet, birliğine saldırdı.
Çabuk ol.
Taksim Cumhuriyeti Cumhuriyet anıtının yapımı hangi yılda tamamlanmıştır? 28 ve İkranur aldı binliğimi.
<laughs> Geçildin. Üçüncü tur. Kale saldırısı.
Kesin kaleme saldırır. Kaleme saldırır.
Çabuk ol.
Yılmaz Güney'miş cevap. Birliğimi geri ele geçirmek istiyorum.
Hazır ol.
Sadece resim kalemiyle yapılan resim sanatı nedir?
Çabuk ol.
Kara kalem. Hollanda bayrağında kaç renk vardır? 2. 3'müş.
Son tur.
Kesin kaleme gelir.
Kale saldırısı.
Kaleme gelir. Aşağıdakilerden hangisi bir sivil toplum kuruluşu değildir?
Çabuk ol.
Mitmiş. Şu binliği ele geçireceğim.
Hazır ol.
Kendisine daha önce gösterilen sevgi ve ilgiyi kaybetmek anlamına gelen deyim aşağıdakilerden.
Çabuk ol.
Ve birlik bizimdir.
Evet. Öne geçtin.
Kazandık. Diğer bölümde başka bir oyunla karşınıza çıkacağız.
Savaş bitti.
Görüşürüz.